Evet arkadaşlar, birçok arkadaş demiş ki ya sardalyayı abi nasıl takıyorsun, nasıl bağlıyorsun diye. Önce şöyle kafayı kesiyoruz. Ondan sonra sardalyamızı da böyle hemen hemen bu kesilmiş halinde şu kuyruğu da şuradan aldıktan sonra ortalıyoruz hemen hemen. Bu da yaklaşık sidikliğine doğru bir yer oluyor. Oradan bir daha ortadan kesiyoruz. Sonra bu kısımda şöyle düşünün, bir hayvanın antrikotu, şu sırt kısmı olur ya, o kısım gibi düşünelim. Orayı alıyoruz. Yem şişini bu kılçığın, balığın kılçığının üst tarafından geçiriyoruz. Ondan sonra çok kolay, normal bildiğimiz sülnezi bağlarmışçasına şöyle bakın, sülnezi bağlarmışçasına şöyle güzelce sarıyoruz. Buradaki püf noktası şu: bu uç kısmını, şurayı birkaç defa doluyoruz arkadaşlar. Çünkü buradan açılma olabiliyor. Açılmasın diye orayı güzelce sarıyoruz. Bu şekilde. Sonrasında bağlıyoruz. Bu kısım da hakeza aynı. Kılçığın hemen üst tarafından geçiriyoruz. Şöyle. Bunda şu uç kısmını çok fazla sarmıyoruz arkadaşlar. Burası biraz boşta kalırmış gibi kalıyor. Ama burayı güzelce daha sıkı şekilde sarıyoruz. Sıkı ve sık şekilde sarıyoruz. Uç tarafına çok gitmiyoruz. Buradan da yine aynı şekilde düğümümüzü atarak sardalyayı sarma işini nihayetine erdiriyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar.